Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 4 farklı alım ilanından bahsedeceğim. Bu tarzda alım ilanlarını kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde alımların detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, burası web sitemiz güncelbilgiseli.com. Burada alım ilanlarını paylaşıyorum. Ara ara girip alımları kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şimdi alımlara başlayalım arkadaşlar. İlk alımımız İstanbul Üniversitesi'nin alımıdır. Hemen detaylara geçelim. Başvuru tarihleri 10 Aralık 24 Aralık arkadaşlar. Burada 4 bilişim personeli alımı var. Bu alımı hızlı bir şekilde geçeceğim. Şöyle kısa bir detaylarına bakayım. Burada arkadaşlar bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektronik mühendisi, elektrik ve elektronik mühendisi, endüstri mühendisi bölümlerinden mezun arkadaşlarım başvurabiliyor. Yine aynı şekilde bunların dışında kalan 4 yıllık eğitim veren fakültelerin mühendislik bölümlerinden fen edebiyat, eğitim ve eğitim bilimleri fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümleriyle istatistik, matematik ve fizik bölümlerinden ya da bunlara denkliği yüksek öğretim kurulunca kabul edilmiş yurt dışındaki yüksek öğretim kurumlarından mezun olanlar bu alıma başvurabiliyor arkadaşlar. Burada tecrübe şartları vesaire var. Bunları başvuru yerini, tarihini de söyleyeyim. Kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Özel şartlar, buradaki detaylar için buradaki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bunu neden biraz hızlı anlatıyorum arkadaşlar? Çünkü çok fazla bir kitlem bu bölümlerle ilgili yok. Ama az da olsa belki de bu haberleri takip eden kitlem olabileceği için bu şekilde hızlı bir anlatım yapmayı seviyorum arkadaşlar. Sizleri oyalamak istemiyorum çünkü. Şimdi diğer alıma geçelim. Evet, bir diğer alımımız Devlet Hava Meydanları İşletmesi 57 sözleşmeli personel alımıdır. 10 Aralık 23 Aralık tarihleri arasında başvurular gerçekleşiyor. Burada arkadaşlar 30 asistan hava trafik kontrolörü ve 27 stajyer hava trafik kontrolörü alımları yapılıyor arkadaşlar. Burada P3 türünden en az 70 puan almış olmanız gerekiyor. Genel şartlara bakacak olursak 18 yaşını tamamlamış olmanız ve askerlikle ilgili ilişkinizin olmaması gerekiyor. Asistan hava trafik kontrolü adayları için genel şartlara bakacak olursak fakülte veya 4 yıllık yüksek okul mezunu olmak. Burada Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Havacılık Sağlık Talimatı hükümlerine göre yetkili hastane tarafından düzenlenen sınıf 3 sağlık sertifikasını almanız gerekiyor. Onun haricinde yine bu site burada var arkadaşlar, linki. Burada detaylı bilgiler anılan talimatta bulunuyor. Hava yer ve yer yer sesli iletişiminde yanlış anlamalara ve aksamalara yol açabilecek belirgin bir aksan veya lehçe, dilde pelteklik, gizli kekemelik ve aşırı heyecan sahibi olmamak. Onun haricinde arkadaşlar burada yine İngilizce yabancı dil sınavından C düzeyinde puan aldığını belgelemek. Yani yabancı dil isteniyor arkadaşlar burada. Stajyer hava trafik kontrolü için de yine 4 yıllık üniversite arkadaşlar. Burada 27 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Havacılık Sağlık Talimatı hükümlerine göre yetkili hastaneler tarafından düzenlenecek sınıf 3 sağlık sertifikası almak. Bunu sözlü sınav aşamasında yetkili hastaneler kuruluşun resmi internet sitesinde, yani bu sitede arkadaşlar detaylı bilgiler anılan talimatta bulunmaktadır. Onun haricinde bakacak olursak yine burada da bir dil, İngilizce yabancı dil sınavından C düzeyinde bir puan almanız gerekiyor. Yani bunu da arkadaşlar yine çok nadir bir kitle hitap ettiği için bunu da hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım sizler için. Evet, bu alımımız da arkadaşlar kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor. İlgili arkadaşlarım yine detayları buraya bıraktım. Buradaki linki tıklayarak daha detaylı bilgilere sahip olabilirler. Kimler sahip olabilir? 4 yıllık yüksekokul bitirmiş olacak ve yabancı dil sınavından C düzeyinde bir puan alması gerekiyor arkadaşlar. Diğer alıma geçelim. Evet arkadaşlar, TÜBİTAK 42 sözleşmeli personel alımı var. Yine başvuru tarihi 10 Aralık 31 Aralık arasında 42 sürekli işçi alımı var arkadaşlar. Buradaki alımlar da İşkur üzerinden gerçekleşiyor. Peki kimler başvurabiliyor? Hemen onlara bakalım. Burada uzman ve üzeri yükseköğretim kurumlarının en az 4 yıllık lisans eğitimi veren mimarlık ve yine burada da yabancı dil maalesef var arkadaşlar. Mesleki tecrübe isteniyor. Yani bayağı aslında donanımlı alımlar diyebilirim yani. Birçok arkadaşımın bu tarzda hem yabancı dili olması çok zor. Yani mimar bile olsa yabancı dil gerçekten zor. Yine burada endüstriyel tasarım mühendisliği ama tabii birçok bölümden uzman olarak uzman ve üzeri hatta alımlar mevcut. Bunu da kısa kısa hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Gazetecilik, basın ve yayın. Burada radyo, televizyon gibi halkla ilişkiler, reklamcılık, yani bu tarzda bölümler, yani ekonomi, finans, daha sonrasında burada bilişim sistemleri, işletme enformatiği, bu tarzda bölümlerden mezun olmanız gerekiyor ve yabancı dil sınavınız ve tecrübeniz de olması gerekiyor. Burada öğretmenlikle ilgili var. Yüksek öğretim kurumlarının en az 4 yıllık lisans eğitimi veren kimya, biyoloji, fizik, matematik ve fen bilgisi öğretmenliği, matematik öğretmenliği, fizik, kimya, biyoloji öğretmenlikleri mezunuysanız eğer ki buraya başvurabiliyorsunuz ama tabi yabancı dil şartı var. Burada ama tecrübe yok mesela. Öğretmenler için tecrübe istenmemiş. Daha sonrasında en az 4 yıllık yine iktisat, ekonomi, işletme, kamu yönetimi, siyaset yönetimi, uluslararası ilişkiler, Avrupa Birliği ilişkileri, yani bu tarzda bölümler, yönetim bilimleri, teknoloji ve bilgi yönetimi, sosyoloji, psikoloji bölümlerinden birini bitirmiş olmanız gerekiyor. Yine burada yabancı dil şartı var ama tecrübe istenmemiş. Uzman ve üzeri burada tecrübe hepsi var, yabancı dil istenmiş. Endüstri mühendisliği ve sistem mühendisliği veya işletme gibi bölümlerden, işletme mühendisliği gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Avukat alımları var arkadaşlar burada. Uzman ve üzeri yine bakalım. Yine aynı şekilde maliye, iktisat, ekonomi, işletme gibi bölümlerden mezun olmanız istenmiş.
Devam edelim. Ar-Ge destek teknisyeni alımı var burada. Ön lisans bölümlerinden elektrik, elektrik teknolojisi, elektrik ve elektronik bu tarzda bölümlerde. Bakın burada mesela YDS şartı yok ama yine burada tecrübe istenmiş. Bu uzman ve üzeri alım var yine burada ekonomiyle ilgili bölümlerden. Daha sonrasında uzman yardımcısı alım var ekonomiyle ilgili bölümlerden, muhasebe ile ilgili bölümlerden. Uzman ve üzeri yine bir alım var. Gazetecilik, basın, yayın, reklamcılık gibi bölümlerden. Yine aynı şekilde uzman ve üzeri. Daha sonrasında uzman, uzman yardımcısı. Burada yabancı dil var ama burada örnek veriyorum tecrübe istenmemiş. Daha sonrasında devam edecek olursak burada yine yükseköğretim kurumlarının en az lisans olacak yine burada. İktisat, ekonomi, finans, işletme, kamu yönetimi, çalışma ekonomisi gibi bölümlerden mezun olup yine var var, yok, tecrübe yok, tecrübe istenmemiş. Şimdi devam edelim. Burada yönetici asistan alımı var arkadaşlar. 4 kişilik kontenjan ayrılmış. Burada engelli arkadaşlar, engelli olması gerekiyor başvuran arkadaşın. Burada bakacak olursak birçok bölümden yine başvurabileceğini görebiliyoruz. Bilgisayar programcı da olabilir. Burada tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik gibi bir bölüm var. Daha sonrasında birçok bölümden yine burada bilgisayar ve enformasyon, yani birçok bölümden başvurabiliyorsunuz. Fakat burada en az 3 yıl çalışmış olmanız isteniyor ve 35 yaş şartı var arkadaşlar. Burada engelli adayların tabii ki engel durumunu gösteren bir sağlık raporu olması gerekiyor. Burada memur alımı var arkadaşlar. Yine burada tıp, burada adalet, orta kademe, banka, sigorta yönetici, sigorta yönetimi, işte yine sekreterlik bölümleri, bilgisayar bölümleri, bilgisayar enformasyon bölümleri. Yine burada bakalım bir tecrübe istenmiş mi? En az 2 yıl tecrübe istenmiş, 35 yaş şartı istenmiş. Devam edelim. Burada yine memur var. Medya ve iletişim, görsel iletişim. Bir saniye. Web teknolojileri, grafik ve reklamcılık, bilgisayar programlama, bilgisayar programcılığı gibi bölümlerden mezun olması istenmiş. Tabi bakalım ekstra ne istenmiş, hemen ona bakalım. Burada erkek adaylar için askerlikle ilişki olmaması gerekiyor. 35 yaşından küçük olmak, en az 3 yıl tecrübe sahibi olmak. Tabi burada daha da istenmiş arkadaşlar web ile ilgili, daha sonrasında web performansı ve optimizasyonu bilgi sahibi olmak, sayfa yükleme hızı yani SEO uyumu gibi gibi konularda bilgili ve tecrübeli olmanız istenmiş arkadaşlar. Yine burada bir memur alımı var. İktisat, ekonomi, siyaset bilimi, kamu yönetimi gibi lisans programlarından mezun olan arkadaşlarımın başvurabildiği bir alım söz konusu. Aşçı alımı var arkadaşlar. En az 5 yıl tecrübe istemiş. Garson alımı var. Burada da 3 yıl bir tecrübe istenmiş arkadaşlar. Ağırlama hizmetleri, turizm, otelcilik gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Yine burada usta alımı var.
Hemen bakalım. Burada arkadaşlar en az 4 yıl inşaat, yapım, bakım, onarım işlerinde çalışmış olması gerekiyor. Ve bunu da çalışma belgesi ve sigorta hizmet dökümüyle ibraz etmesi gerekiyor. Aşağıda yer alan mesleki yeterlilik belgelerinden de en az birine sahip olması gerekiyor. Aşçı, levha uygulayıcı, ondan sonra alçı, sıva uygulayıcısı, inşaat boyacısı, inşaat işçisi gibi bunlardan bir belgesi olması, mesleki yeterlilik belgesi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu alımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer alıma geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer alımımız Türkiye Petrolü Anonim Ortaklığı'nın 107 personel alımıdır. Burada 10 Aralık ve 16 Aralık'ta başvuruları gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada ön lisans mezunu için başvurular ise Şırnak ili düzeyinde Türkiye İş Kurumu'nun ilgili il şube müdürlüklerine veya Türkiye İş Kurumu web sitesi üzerinden başvurularınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi arkadaşlar burada üretim operatör yardımcılığı alımı var. Burada ücretleri kadar söylüyor arkadaşlar. 54.000 diyor. Burada artı günlük 179 lirada yemek ücreti veriliyor. 35 yaşında doldurmamış olmanız gerekiyor. Ve üniversitelerin motor, makine, megatronik, sondajcılık, sondaj teknolojisi gibi, kimya teknolojisi gibi bölümlerden mezun olmanız istenmiş. Şöyle bir bakalım. Onun haricinde elektrik işleriyle ilgili yine bir alım söz konusu burada. 29 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Üniversitenin elektrik, elektrik teknolojisi, elektrik makineleri bakım ve onarımı gibi gibi bölümlerden mezun olmanız istenmiş arkadaşlar. Devam edelim. Ambar işleri var arkadaşlar burada. Üniversitenin makine motor, makine teknisyenliği, otomotor teknolojileri, otobüs tamir ve bakım gibi bölümlerden mezun olmanız istenmiş. Devam edelim. Şimdi malzeme eksperliği alımı için arkadaşlar bakacak olursak yine burada da 35 yaş şartı var arkadaşlar. Makina, motor, iş makineleri, otomotiv, endüstri bunların ön lisans programlarından mezun olmanız gerekiyor. Elektronik, elektrik elektronik gibi. Harita işleriyle ilgili bir alım var arkadaşlar burada. Burada da harita kadastro, harita ve maden ölçme, harita teknikerliği, buradaki ön lisans programlarından mezun olmanız gerekiyor. İnşaat teknisyeni işleri var arkadaşlar. Burada da yine inşaat teknolojisi, inşaat teknikerleri, yapı tesisat teknolojisi gibi buradaki bölümlerden mezun olma şartı aranmış. Burada laboratuvar işleri var arkadaşlar. Üniversitelerin kimya, kimya teknolojisi, petrokimya teknolojisi gibi ön lisans programlarından mezun olmanız istenmiş.
Araç kullanımı ile ilgili bir alım var burada. Ağır vasıta operatör yardımcısı alımı var. 35 yaş artı var. Yine burada üniversiteden otobüs kaptanlığı, otobüs şoförlüğü gibi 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 bölümlerden ön lisans programlarından mezun olması istenmiş. Ayrıca D, E, G sürücü belgelerinden birine sahip olunması istenmiş arkadaşlar. Bir diğer alımımız da arkadaşlar yine bu alımın Batman olan arkadaşlar. Batman Bölge Müdürlüğü'ne alımı. Öncekisi Şırnak'tı. Bu Batman Bölge Müdürlüğü. Burada da 85 kişilik bir personel alınacak. Burada da yine aynı şekilde İşkur üzerinden alımlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi burada da yine üretim operatör yardımcısı alımı var arkadaşlar. Burada motor, makine, megatronik yine benzer bir önceki alımla benzer bölümlerden ön lisans bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Malzeme eksperi alımı var arkadaşlar. Burada yine makine, iş makineleri, endüstriyel, elektronik, elektrik elektronik, imalat, otomotiv bu bölümlerden mezun olunması istenmiş. Servis görevlisi var arkadaşlar burada. Burada da büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, büro hizmetleri sekreterliği, büro yönetimi, daha sonrasında yönetici asistanlığı, insan kaynakları yönetimi, işletme yönetimi, genel işletme gibi gibi bölümlerden ön lisans programlarından mezun olmanız istenmiş. Daha sonrasında inşaat teknisyeni alımı var. İnşaat teknolojisi ile ilgili bölümlerden mezun olmanız istenmiş. Sistem destekçisi alımı var arkadaşlar. Burada yine bilgisayar teknolojisi, bilişim sistemleri ve teknolojileri, bilgisayar donanımı, bilgisayar teknolojileri gibi bölümlerden mezun olmanız istenmiş arkadaşlar burada. Burada tedarik ve lojistik görevlisi alımı var arkadaşlar. Burada da bakacak olursak lojistik yönetimi, burada uluslararası lojistik ve taşımacılık, bankacılık ve sigortacılık, banka ve sigorta yönetimi, daha sonrasında sigortacılık, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, büro hizmetleri ve sekreterliği gibi, işletme yönetimi gibi bölümlerin ön lisans programlarından mezun olmanız istenmiş. Daha sonrasında genel takip işçisi var. Burada yine motor, makina, makine yağları yağlama, metalurji gibi ön lisans programlarından mezun olmanız istenmiş. Güç sistemleri mekanik operatörü var. Burada arkadaşlar motor, makine ile ilgili otomotiv, otoelektrik bunlarla ilgili bölümlerden mezun olmanız istenmiş arkadaşlar. Alımlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Hani sizin için uygun bir alım yoksa üzülmeyin. Gördüğünüz gibi her gün neredeyse günlük 4-5 alımlar geliyor. Sizinle ilgili de alım haberi gelecektir. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.